Türkiye'nin ekonomi televizyonu EKOTÜRK ekranlarından herkese merhabalar efendim. Ben Perihan Tantuğ, yeni bir Borsa Teknik yayınıyla sizlerleyiz. Yine dop dolu bir program hazırladık. Bugünkü konuklarımız yakından tanıdığınız sevgili Cenk Akyoldaş ve Hakan Ertürk bizlerle olacak. Ekonomist Hakan, sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Artık seni de sık sık EKOTÜRK ekranlarında görüyoruz. Bugün Borsa Teknik'te bir yenilik yaptık. Özellikle Borsa Teknik'te bildiğiniz gibi daha çok teknik analiz konuşuyorduk ama bugün Koza Altın'dan Arçelik'e, Tofaş'tan Turkcell'e, Aselsan'dan Vakıfbank'a kadar birçok hissemiz var. Ama biz bu hisseleri hem temel hem teknik hem de takas anlamında konuşacağız sizlerle. Evet, şimdi hisselere geçmeden önce şunu da sormak istiyorum mutlaka. Şimdi Borsa İstanbul'a çok fazla yeni yerli yatırımcı geldi. Bu yatırımcılarda hep şunu konuşuyoruz, hep geri dönüşler alıyoruz. Ya aslında biz yatırım yapacağımız hisseyi de seçiyoruz. Tamam, iyi de performans gösteriyor ama bir şekilde strateji oturtamıyoruz, strateji kuramıyoruz diye çok fazla geri dönüş var. Şimdi portföy yönetimi giriyor burada işin içerisine. Çünkü her yatırımcı aslında kendi portföyünün yöneticisi. Yani hem yatırımcı hem trader olarak değerlendiriyoruz ama aynı zamanda bu yatırımcılar kendi portföylerini de yönetiyorlar. Burada nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Hemen Hakan'la da başlamak istiyorum. Hani bu konuda uzman birini yakalamışken özellikle yatırımcıları biraz bilinçlendirelim bu konuda.
Yani teşekkür ederim. Şimdi maalesef bu sene çok oynak bir senedeyiz. Çünkü hiç beklenmeyen bir durum oluştu. Uluslararası bir salgın hastalık var.
Bundan dolayı daha önce bunun örneğini görmediğimiz için karar almada büyük zorluklar yaşanıyor. Bununla beraber ülkemize has başka sorunlar var. Dünyaya has başka sorunlar var. Hepsi birleştiği zaman biraz yukarı giden, biraz aşağı gelen, tekrar yukarı giden, tekrar aşağı gelen bir piyasa var. Burada yapılması gereken daima bir kere yedekte bir para bulunması, bütün parayla aynı hisseye veya aynı zamanda pozisyon alınmaması, portföy çeşitlendirilmesi yapılması. Bunun için de tabii ki kendileri çok iyi biliyorlar. Aynı zamanda aracı kurumlardan, uzmanlardan, fon yöneticilerinden, piyasadaki diğer aktörlerden yardım almak lazım. Yapılmış olan raporları çok iyi okumak lazım. Bu şekilde karar almak lazım. Onu her zaman söylüyorum, başka programlarda da söyledim. Bilginiz olursa bilinciniz artar, bilinciniz arttıkça da özgür iradeniz artar. Bu şekilde daha doğru kararlar alırsınız. Bilgi ve bilinçle beraber özgür irade ve doğru kararlara ulaşılabilir.
Peki burada işlem yapmak için illa teknik analiz bilmek şart mı? Yatırımcılar bir diğer taraftan da bunu soruyor.
Şimdi şöyle bir şey var, teknik analiz daha kısa vadeli hareketlerde daha yararlı olduğu görünüyor. Temel analizin daha uzun vadelerde daha faydalı olduğu görülüyor. Yani en azından benim bugüne kadar gördüğüm o. İkisini birleştirebiliyorsanız tabii ki daha mükemmel bir sonuç olur. Hem hisseyi taşırsınız hem bu arada kısa vadeli hareketlerden yararlanmış olursunuz.
Bir hisseyi mesela uzun vadeli taşırken şimdi yatırımcılardan çok sık geliyor bu soru. Evet, ben hisseyi mesela 3 yıl 5 yıl portföyümde taşımak istiyorum diyor. Ama şimdi biz geçmişe dönüp baktığımızda aslında senin de söylediğin gibi hakikaten jeopolitik konumumuzdan dolayı da biraz volatil bir piyasanın içerisindeyiz. Şimdi burada da hisse taşımak o yüzden çok zor. Çünkü bir hisse evet işte 3 liradan 30 liraya gidiyor, 30 liradan sonra 10 liraya düşüyor. Mesela işte Aselsan örneğinde, Tekfen örneğinde gördüğümüz gibi çok ciddi bir pik, sonrasında sert bir düzeltme. Şimdi yatırımcı şunu soruyor: tamam ben yıllardır Aselsan'ı taşıyor olsaydım, bu 40 liranın üzerini gördü, sonra döndü oradan 16 lirayı gördü. Şimdi uzun vadeli taşımak o zaman bana kaybettiriyor gibi hissediyor. Burada işte devreye alsat girmeli mi?
Tabii ki mesela Aselsan örneğinden çıkarsak bilançosu geldiği zaman daha önce bilançonun öncesindeki bir iki haftada yaptığı sert hareketleri geri alma ihtimali bu tip durumlarda %80'di.
Hı hı.
Orada onu gördüğün zaman orada satmak gerekiyordu. Ondan sonra tekrar geri geldiğinde yerine koymak gerekiyordu. Yılda 4 defa bilanço dönemi var. Her defasında burada %10 yakalarsan %40 yapar. Yani ciddi bir oran.
Ciddi oran.
Enflasyonun %10 olduğu bir ülkede %40 para kazanmak inanılmaz. Hani Aselsan orada bölünmemiş haliyle böldüğüm zaman 18, 18,5'ları gördü.
Hı hı.
Orada bir satıp 16'ya geldiğinde aldığın zaman %10'dan fazla bir getiri elde edebiliyorsun. Bir diğer mesela Başka bir hissede de örnek verebiliriz. Diyelim ki sizin aldığınız şirket, az önce Tekfen örneğini verdim.
Hı hı.
Tekfen'in ihalelerin azalacağı belli. Tekfen nereye yapıyor işlemleri? Yaptığı ihaleleri petrolle ilgili olan ülkelere yapıyor.
Doğru.
Petrolle ilgili, petrolün çöktüğü bir yerde birkaç ay önce, orada şunu bilmek lazım ki Tekfen belli bir dönem boyunca biraz ihale almakta zorlanacaktı.
Özellikle Katar gibi. Hı hı.
Bunu göz önünde bulunarak zaten 4 liradan 25 liralara gitmişti. Yani burada bir kar realizasyon normaldi. Bunları da göz önünde bulundurup o zaman satmak gerekiyordu. Şimdi 15'e gelince bir insana sat demek zor tabii ki. Burada işte teknik analiz, Cenk Bey'in daha çok uzman olduğu alan giriyor. Burada karar vermek gerekiyor. Ama temel olarak 4 lirayken bu hissenin en azından 10-12 yapacağı görülüyordu. İhalelerle beraber tabii ki bu rakam daha yukarı gitti. Her hissenin mesela şu anda döviz artıyor diyelim, değil mi? Dövize pozitif duyarlı hisseler var.
Hı hı.
Negatif duyarlı hisseler var.
Çok doğru.
Negatif duyarlı hisselerden mesela 30 Eylül'de bilançolar kapanacak. 30 Eylül'deki dövizin durumuyla eğer burası ve daha yukarıda olursa döviz borçlu hisseler zarar getirecek bilançolarında. Bunlardan bilançolar gelmeden yavaş yavaş uygun yerlerde uzaklaşmak gerekiyor. Buna karşın döviz pozitif olacak hisselerde tamamen pozisyon almak gerekiyor burada fırsat verirken. Çünkü döviz yukarı giderken hepsine satış geliyor genelde. Bu arada siz döviz pozitif, dövizden faydalanacak hisseleri, ihracatçı olanları, girdilerini Türkiye'de üretip yurt dışına satanları tercih etmeniz gerekiyor. Bunun gibi, yani bunu tabii burada 5 dakikada anlatılacak bir durum değil.
Hı hı. Çok, evet.
Ama genel olarak buna bakmak gerekiyor.
Şimdi aslında Tuğrul Bey'in de bir sorusu var. Herkes aynı anda alsa, aynı anda da satsa bu durumda kim kazanacak diye ama şimdi bence o durum tam olarak öyle olmuyor. Bu piyasada 5 dakikalık, günlük, saatlik, haftalık, aylık işlem yapan bir sürü yatırımcı modeli var. Yani herkes aynı kararı aynı anda almıyor tabii ki.
Şöyle bir örnek vereyim. Sabahleyin eşleşmede herkes aynı anda alıp aynı anda satıyor. Akşam da eşleşmede aynı anda aynı anda.
Ama farklı fiyatlar oluşabiliyor.
Tabii ki bir şekilde fiyat oluşuyor. Siz orada 3 tık yukarı gönderiyorsunuz veya 3 tık aşağı. Geliyor gelmiyor. Bir ortalama fiyat oluşuyor. Demek ki buradaki çözüm bu. Zaten piyasanın özü bu. Herkes aynı şeyi düşünmesi mümkün değil. Ama özel bir durum sormuş arkadaşımız. Bunun örneği sadece sabahları oluyor. Bir de akşam kapanışta oluyor. Herkes bir fiyat gönderiyor aşağı veya yukarı. Ama herkesin isteğini karşılayacak optimum fiyatta işlem gerçekleşiyor. Burada da çözüm bu.
Ki bunu teknik analize de örnek verebiliriz. Cenk, şöyle bir örnek verelim. Mesela aynı grafiği ikimiz aynı anda baktığımızda farklı senaryolar görebiliyoruz.
Tabii.
O yüzden de aynı pozisyonu alamıyoruz, öyle değil mi? Aynı grafikten farklı şey okuyan yüzlerce teknikçi çıkabilir.
Kesinlikle. Çünkü bugün çok güzel örneği sabahleyin Doğan arkadaşımızla içeride konuşuyorduk. Yerli sabah raporlar geliyor tabii ki yayın öncesinde. Hepsinde farklı kurumlardan farklı raporlar var. Hepsinin yorumu farklı diyor. Nasıl oluyormuş? Aynı grafiğe bakıp. O işte piyasa okuma dediğimiz kısım da birazcık tam bir teknik analiz olmuyor ister istemez.
Çok doğru.
Yani tam nokta atışları birazcık öngörü, yaşanmışlıkların getirmiş olduğu katkı. İşte onun için bazen de diyorlar ya işte bu biraz fala benziyor demeye katlı aslında İşin içine yorumu katmaya başladığın zaman o teknik analiz biraz daha başka bir boyuta eriyor. Başka bir seviyeye çıkmış oluyor. Sırf rakamlar üzerinden konuştuğun zaman da işte teknik analizi normalde sadece rakamlar bize ne söylüyor? Büyük teknik analiz kurgusunu yapanların dediği şudur. Gözünüzü kapatacaksın, haberlere kulağını tıkayacaksın, hiçbir şeye bakmayacaksın. Grafik sana her şeyi söyler diyor. İşte ama işin gerçeği tamamıyla öyle olmuyor. Bunu biz sabahleyin bir analiz yaparken farkındaysan hiçbir zaman grafiğin tek başına değerlendirmiyoruz. Araya bir sürü makro veriler koyuyoruz, stratejik veriler koyuyoruz, majör faktörler diyoruz, işte bilançolar diyoruz.
Yurt dışında şöyle oluyor, Türkiye'de bu veri bekleniyor, doğru.
Bunların hepsinin bir sentezini yapıyoruz. Sonra onun üzerine resim üzerinde nasıl bir devinim, evrim yaşanabilir onu tahmin etmeye çalışıyoruz. Tamam, oradaki ağırlıklı ortalamalar önemli, çizgiler, trendler önemli, Fibonacci sayıları önemli. Ama onların tek başına bir şey ifade edebilmesi için bunlarla beraber harmanlanıp yorumlanması gerekiyor. Ve sonuçta neyi nereye koyacağını bildiğin zaman okuması daha kolay oluyor. Bizim için belki 5 dakikalık bir çalışmayla çizeceğimiz bir grafik, başka yeni başlayan bir insan için bu belki onu o seviyeyi görmeye gelmesi için aradan belki 300 tane, 500 tane, 1000 tane grafik bakıp ondan sonra onları yorumlamaya başlaması gerekebilir. Bir de işte algıda seçicilik bir yerden sonra göz alışmaya, aşinalaşmaya başlayınca bir resme baktığınız zaman daha net görebiliyorsunuz.
Evet, bununla birlikte şimdi aslında sevgili Hakan'ın da programın başında söylediği bir soruya istinaden Deniz Bey'in de sorusu var. Döviz pozisyonu artı olan firmalar için daha güvenilir diyebilir miyiz peki bu durumda der.
Yani potansiyel olarak daha güvenilir gibi görünüyor ama tek başına döviz de yeterli değil. Şimdi siz dövizde artı olursunuz ama sizin sektörünüzde bir komplikasyon yaşanmış olabilir. Mesela Pegasus dövizde artı oluyordu pozisyon olarak ama şimdi havacılık sektörünün durumuna bakın. Yani burada mesela anlatabiliyor muyum?
Doğru.
80 liraydı sanıyorum, 25 liraya kadar geri gelmişti. Ama o sırada döviz giderken. Ama tekrar 55 liralara kadar tekrar yükseldi. Yani bunlar genelde dövizin bu tip hareketlerinde, bu Amerikalıların deyimi var. Önce ateş et sonra adını sor. Onun gibi komple bir piyasa satılıyor. Ondan sonra herkes diyor ki bir düşüneyim hangileri vardı değildi.
Daha öne çıkacak.
Evet, aynen ondan sonra bakılıyor maalesef. Yani güvenlik açısı ayrı, bir de sektörün ve şirketin o anki durum da önemli. Çünkü döviz neden yükseliyor önemli. Ekonomik sebepler olabilir, yurt dışı sebepler olabilir, yurt içinde sebep olur, bölgesel bir stres olabilir.
İçsel olabilir.
Bu da sizin şirketinizin durumunu bir şekilde etkileyebiliyor.
Kesinlikle. Şimdi biz tabii ki hisseleri konuşacağız dedik. İlk sırada Koza Altın'ı konuşacağız. Bizim yatırımcıların en çok sevdiği hisselerden, hatta Koza grubu olarak değerlendirirsek İpek Enerji, Koza Maden, Koza Altın hakikaten bizim yatırımcıların favori hisselerinden. Şimdi Koza Altın deyince aklımıza ilk gelen zaten altın. Yani Koza Altın'da işlem yapan yatırımcıların zaten çoğu aynı zamanda altın fiyatlarına göre de yapıyor bu işlemleri ve altın fiyatlarını da takip ediyor. Ama son zamanlarda mesela birçok kişi şunu soruyor. Yani Özellikle altın 2000 doların üzerine gitti ama koza altında o performansı mesela göremedik. Neden göremedik? Birebir örtüşmüyor mu buradaki fiyatlama diye. Şimdi temel anlamda soralım bakalım bu yatırımcıların sorusunu.
Önce bir altından bahsedeyim kısaca.
Hı hı.
Yani altın son 2-3 senedir bayağı bir prim yapıyor. Bunun altında yatan en büyük sebep pandemiyi ben %10-15 civarında düşünüyorum. Bütün olay majör merkez bankalarının burada çok büyük bir genişlemeye gitmesi. Geçen gün başka bir programda da söyledim. Amerikan Merkez Bankası'na baktığın zaman her yıl ortalama %5-10 emisyonu arttıran bir Merkez Bankası. Bu sene %25-30'ların üstüne çıktı. İnanılmaz. Avrupa Merkez Bankası biliyorsunuz devamlı geri alım programları, devamlı piyasaya para veriyor. Bu da Gresham Kanunu vardır. Kötü para iyi parayı kovar.
Hı hı.
Burada hem Euro'nun durumu iyi değil, hem doların durumu iyi değil. Bu yüzden insanlar otomatikman altına, gümüşe, değerli madenlere yöneldiler. Dünyada ortalama 4000 tonun üstünde altın talebi var yılda. Bunun %50'si kuyumdur. %25'i merkez bankalarıdır. %25'i de yatırım amaçlı alınıyor totale baktığımızda. Ve 4000'in üzerindeki talebe karşı 3000 tonun üzerinde bir üretim var. Yani yaklaşık 1000 tonluk açık var. Bu da daha önce de yapılmış stoklardan karşılanıyor şu an için. Sonra ne olacak bilmiyorum. Bizim de Merkez Bankamıza baktığınız zaman 2017'ydi yanılmıyorsam ya da 18'de hatırlamıyorum tam. Bir kanun çıkarıldı. Merkez Bankası'nın Türkiye'de çıkarılan altınlarda alım önceliği var. Ve Merkez Bankası neredeyse Türkiye'de üretilen altının tamamına yakınını alıyor. Cenk'le program öncesi de konuştuk. O da bana gösterdi. Bizim Merkez Bankası 163 değil mi Cenk?
Evet.
163 ton altın almış son dönemde. Yani inanılmaz bir rakam. Bu şekilde bakarsak
Ekranda grafiği ekran yansıtabiliriz aslında Reuters.
Sevgili yönetmenimizden de rica edelim. Grafiği de ekrana yansıtalım. Grafik üzerinden konuşalım aynı zamanda.
Merkez Bankası burada en büyük alıcı. Yani limitsiz de parası var sonuçta. İstediği kadar alabilir. Diğer merkez bankaları da alıyor. Ayrıca üretim dünyada her yıl %1-2 oranında artarken talep %10-15 civarında artıyor. Bu yüzden yani ara açılmak, yani altının gitmesinin en büyük sebebi o. Hem para basıp millete para veriyorsunuz, onlar da oraya gidiyorlar. Çünkü insanlarda bir korku var. Şu anda kendini emniyette hissetmek istiyor. Doların da euronun da durum belli. Faizleri düştü. Reel faiz vermeyince ne yapsınlar? Ya hisse senedine gidiyorlar. Amerika'daki bir enflasyon orada oluyor. Ya da onun yerine altında bir takım hareketler var. Bizim borsamızda açık olan koza altına geldiğimiz... Cenk anlatacak mısın altınla ilgili?
Yani altında işte bu merkez bankalarının bu sene top buyers dediğimiz en çok alan ve satan ülkeleri gösteren bir grafiği var.
Pardon, geçmeden.
Reuters'ın düzenlemiş olduğu.
Evet, çok güzel.
Bu sene 163 ton altın, 163.4 tonluk Merkez Bankamızın altın aldığını görüyoruz Türkiye Cumhuriyeti.
Hatta bu böyle haberlere de konu oldu.
Evet.
Hane halkı da sordu, merkez acaba kötü bir şey mi bekliyor Merkez Bankası değil mi? Niye bu kadar altın alıyor diye çok da aslında spekülasyon oldu bu konuda.
İkinci sırada Rusya görüyoruz 28.7 tonla. Üçüncü sırada Hindistan var 26.44 tonla. Birleşik Arap Emirliği geliyor 9 tonla. Daha sonra Arjantin 6.8 ve Avustralya'yı görüyoruz 6.84. En çok satan da Sri Lanka'yı görüyoruz 12.8 ton ve peşinden Kolombiya geliyor 9.7 tonluk bir satışla.
Şimdi Merkez Bankası niye alıyor deyince temin söyledim ya, Gresham Kanun'daki gibi Euro da bir şey getirmiyor, dolar da bir şey getirmiyor. Merkez Bankası doğru yapmış. Sonuç itibariyle onlar yerinde sayarken altın bu sene %30'un üzerinde ons bazında herhalde değer kazandı.
Mantıklı bir hamle o yüzden.
Doğru yapmış. Tebrik etmek lazım. O şekilde bakmak lazım. Bir de mesela bugün dış ticaret rakamları geldi biliyorsunuz. 6 milyar dolar civarında açık var. Bunun 4.2 milyar doları altından geliyor. Bizim toplam belirlenmiş 6500 ton Türkiye'de altın rezervi var. Kanıtlanmış yani hemen çıkartabileceğimizde 1500 ton var. Yaklaşık her yıl 160 ton ithal ediyorduk. Yalnız buradaki rakam onu bozacak, 200 tona doğru çıktı. Demek ki kanıtlanmış 10 yıllık rezerv var. Bunların acilen açılması lazım. Biliyorsunuz Türkiye Varlık Fonu bir madencilik şirketi kurdu. Burada madencilikte önümüzdeki 1-2 yılda ben büyük atılımlar bekliyorum. TMSF Başkanımız da söyledi. Koza Altın da oraya devrolacak. Koza Altın'ı da 4 ya da 5 yerde çıkartıyor şu anda. 110 tane de belirlenmiş nokta var ve bunlar çıkartılmıyor. Yani bunlar herhalde bu davalar devam ediyor. Bittiği zaman Varlık Fonu'na devredilecek. Orada çıkartılacak. Rakamlarını da söyleyeyim mi? Bir şeyine, Koza Altın'a geçeceksek.
Bir çok daha net bir ifade olur, evet.
Tabii. Şimdi Türkiye'de yılda 40 ton altın üretiliyor. Bunun 11-12 tonunu hemen hemen %25'ini Koza Altın tek başına üretiyor.
Bu sene galiba 45 ton çıkartılması hedefleniyor.
44 ton, evet 45 ton var.
44.
Koza Altın'la da ilgili TMSF Başkanı geçenlerde açıkladı, bunu söyleyebilirim açıklandığı için. Rekor kıracağız dedi. Rekor kıracağız dedi ama ilk 6 aya baktığımızda geçen sene 147 bin onsken üretim 133 bin onsa düşmüş. Yani 15 bin ons geriden geliyor.
Ama orada pandemiden kaynaklanma, biliyorsun dünyada da bir sürü maden kapalıydı bu dönem içinde.
Tabii orada da o da olabilir. Onu da söylemiştim.
Hem
Evet.
Doğru.
Bu da var.
nakliyelerde sıkıntı oldu hem üretimde mecburen çalıştıramadılar.
Doğru.
Bunu üçüncü çeyrekte bekliyoruz. Ben de senin gibi daha olumlu, daha iyi bir bilanço geleceğini bekliyorum. Geçen sene satılan malın maliyeti de baktığımız zaman 500 dolardı. Tabii dediğin gibi üretim düşünce 600 dolar çıktı ama dünyada 1000 dolar civarındadır üretim. Yine biz Türkiye olarak çok iyiyiz. Yani 500'e üretebilip 2000'e satabiliyorsun. Yani inanılmaz karlı bir ürün aynı zamanda. O yüzden çıkartılmasından yanayım. Net dönem karı da geçen sene 733 milyonken bu sene 864 milyon çıkıyor. %18'lik bir artış var. Ama yani baktığımız zaman Koza Altın'ın potansiyeli bunlar değil. Yani
Tam da onu soracaktım. Hatta potansiyel dönüm de açık. Mesela bu yıldan beri getirisi %3. Şimdi
Altının bu kadar
Ya, öyle değil, işler acısı çünkü altının performansını konuşmamıza gerek yok.
İçler acısı.
Tarihi rekor kırarken işte asıl soru burada. Yani koza altın için ucuz diyebilir miyiz o zaman?
Yani bilançoya baktığın zaman temel anlamda bedava.
Temel anlamda. Hı.
Şöyle söyleyeyim, kasada 5,5 milyar var. Sene sonu 7 milyar civarında olacak. 7 milyarı bölersen 150 milyon sermaye. Nereden baksan 45 lira nakit var. Tahta 75 lira zaten %60'ı kasada. Yani böyle bir şirket yok. Yani ciroya da baktığın zaman 1,5 milyar ciroyla 850 milyon kar etmek demek %60 karlılık vergi sonrası çılgın bir şey yani. Ama ne diyelim, jokeyi yok. <laughs> Yani yabancı burada 12 milyon lot mal sattı bu sene.
belirsiz
Doğru.
O 12 milyon lot tahtaya geldi ve karşılanamadı. Özellikle davaların ne zaman biteceğiyle ilgili tam bir belirsizlik var. Bittikten sonra ancak özelleştirilebiliyor veya varlık fonuna devredilebiliyor veya hazineye. Onların ilerlemesi lazım. Davalarda bir ilerleme sağlanırsa 4 yıldır genel kurulu yapamadı, temettü veremiyor, bedelsiz veremiyor. Yani bir sürü sorunları var.
Zaten 15 Temmuz'dan sonra bu süreç iyice bir karışık hale almıştı.
Maalesef. Evet. Onlar halledilebilse yani çok ciddi ilerleme olacağı düşünüyor. Tüm borsacılar bunda hemfikir. Bakarsan büyük aracı kurumların hepsi için yazdığı raporlar 100 lirayla 120 lira arasında. Yani 99 bile yok. Ve şu anda 75 olduğunu düşünürsen %40-50'lik bir potansiyel var.
Hı hı.
Tüm raporlar bunu gösteriyor. Ama herkes böyle bakıyor niye gitmiyor diye. Bu da bazen böyle biliyorsun zararda hisseler veya enteresan ne diyelim ona şekerleme firmaları 150 milyar lira <laughs> piyasa değerine
tavan tavan gidiyor.
3 tane Koç Holding alabiliyorken.
ulaşırken yani bazıları da böyle bu şekilde olabiliyor. Beklemek lazım sakin bir şekilde.
Ama şunu sormak istiyorum. Siz ikiniz de çok eskisiniz zaten piyasada. 25 yıl rahat piyasadasınız diyebilirim.
Hakan biraz da eski olabilir belki.
Sevgili Hakan birazcık daha estağfurullah.
Yaşlıyım ben, tamam.
Eski desek. Hep şunu soracağım. Bu kadar kişi yeni geldi. Tabii ben sizlere göre çok daha piyasada yeni ve öğrenciyim diyeyim.
Estağfurullah.
Bu kadar yıl içerisinde mesela böyle bir anormal fiyatlama dönemi gördünüz mü? Neden? Çünkü özellikle son gelen mesela bilançolara baktığımızda yani iyi bilanço getirmek kötü bir şey oldu. Neden? Çünkü kim cezalandırıldı yani.
Cezalandırılıyor.
Kim iyi bilanço getirse o gün tahta eksi, öncesinde de fiyatlanmıyor. Hani beklenti bitti de diyemiyorum. Beklentilerin üzerine çok iyi bilanço. İşte Türk Telekom'da, Turkcell'de gördük.
Tabii.
Yok ama kötü bilanço getiriyor. Kağıt tavan tavan ya da %5 artı, o da nemalandırılıyor. Enteresan bir fiyatlamanın içerisindeyiz. Bunu bir mantık çerçevesinde de açıklayamıyorum. Tarihte gördünüz mü böyle bir fiyatlama?
Yani çok özel fiyatlamalar, 80'lerdekileri anlatmayayım. Orada derinlik yoktu.
Bir anda 15-20 gün tavan olup tekrar gelenler vardı 90'a yaklaştığımızda. Asıl borsadaki atak 92 yılında değil mi? 92 mi 93 müydü? A tipi fonlara %25 hisse senedi zorunluluğuyla başladı. Orada çok büyük bir ralli olmuştu. 2000 öncesi bir ralli yaşanmıştı. O dönemlerde böyle şeyler görüyorduk ama şimdiki gibi yani çok küçük, küçük bir firmanın 3 Koç Holding yaptığı gibi hareketler görülmüyor.
İrrasyonel fiyatlama diyelim.
Yani ben hatırlamıyorum. Belki Cenk bilmem hatırlıyor mu? Ama bu toplu bir şekilde oluyor. 1-3-5 hissede değil. Yaklaşık belki 50-60 hissede var.
Bunda şu etkili olabilir mi sevgili Hakan? Acaba çok fazla burada yabancı çıkışıyla birlikte yeni yatırımcının burada payının artması buradaki eski işleyiş modelini bozmuş olabilir mi? Yani hep şunu söylüyor herkes, 90'lı yıllardaki Borsa İstanbul rol modeline giriş yaptı tekrar son bir yılda Borsa İstanbul diye.
Yani ben buna pek katılmıyorum. Tamamen bu derinlikle ilgili. Bu işlemler dikkat ediyorsan derinliği olmayan hisselerde yapılıyor.
Doğru.
Derinliği olmayan hisselerde istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Veya market cap'i 50 milyonun, 100 milyonun altında olan hisselerde başladı bu tip hareketler. Oradaki malı aldıkları zaman ondan sonra istedikleri yere götürebiliyorlar. Çünkü anayasada da şöyle bir durum var esasında. Yani tabii manipülasyonla biraz bir takım bu sert hareketlerle birleştiği noktalar var. Dilediğiniz hisse senedini, dilediğiniz ürünü, dilediğiniz kadar, dilediğiniz fiyattan alıp satabilirsiniz teknik olarak. Ama bir yerde yaptığınız hareketler tabii sermaye piyasası kanununa çatıştığı zaman başka bir alana geçiyor. Ona dikkat etmek lazım.
Evet, Hakan Atilla'nın da son açıklamalarında Borsa İstanbul'da yapılacak düzenlemelerde aslında halka açıklık oranlarına göre belki de taban tavan limitlerinde bir sınırlamaya gidebiliriz dedi.
Mesela.
Bence şahane olur.
Evet.
Yani çünkü evet, yatırımcıların kazanmasını istiyoruz. Keşke bütün yatırımcılar 1'e 10 yapsa, gelse sonra BIST 30 hisselerine girse o karlarla, şahane olur ama böyle olmuyor. Yani bu roket formasyonu diyorum ben, başka bir formasyon adını koyamıyorum. Burj Halifa diyoruz ya da Ahmet Hoca'yla. Uzaya giderken şahane bir hissiyat ama yeryüzüne dönüş biraz üzücü oluyor, paraşütsüz.
Paraşütsüz.
Burada da Borsa İstanbul'a küsen yatırımcılarla karşılaşıyoruz. Bu hakikaten üzücü.
Yani işte hep o konuda uyarmaya çalışıyorum sabah programlarında biliyorsun. 94, 2001, 2008, 2013 zirvesi gibi bu hep şimdi 2021 mi acaba bizim için yeni borsa zedelerinin olduğu bir dönem mi olacak? Benim korkum bu. Biz Hakan da bilir, 93 yılında da biz 93-94 o yükselişte de biz 1 milyonlu yatırımcı seviyelerine ulaşmıştık.
İnşallah olmaz.
Temin onu anlatmıştım işte.
1.2 milyonlara ulaşmıştık. Orada 30 binli 40 bin hesaplara kadar düştük biz. Yani aktif, yani 200 bin bakiyeli hesap, 1 milyon hesap var evet ama bakiyeli olan 200 bine aktif hesap sayısında 25-30 bine düştüğünü günleri biliyoruz. O nedenle bu yeni gelen yatırımcıları biz kaybetmemek için çırpınmamızın sebebi o sabahları vermeye çalıştığımız o. İşte diyorlar ki vücut dilinizde işte bu piyasanın yukarı gitmesi, ya yukarı gitmesini ben istemez, ben ömrümü vermişim buraya, yani 27 senemi vermişim.
İnşallah 1 milyon
İnşallah 1 milyon
İnşallah.
indeks.
olur. Ama bunu yaparken siz paranızı koruyarak yapın. Şu, yani Temelle teknik her şey oturduğu zaman evet oturuyorsa neden olmasın? Ama majör faktörler bizi desteklemiyorsa o zaman realist olmak lazım.
Realist olmak lazım aslında.
Yani ben dediğim diye de Hakan dedi diye de sen dedin diye piyasa çıkıp düşmez.
Doğru.
İnsanlar buna biz olabileceği grafikler üzerinden ya da analiz yaparak, yorumlayarak olabilecekleri anlatmaya çalışıyoruz. Ve burada da işte bunu tamamen desteklemiyor diyoruz. Ne diyoruz? İşte 3 aylık bilançolar geldi, 6 aylık bilançolar geldi. Bir önceki senenin 6 aylıklarıyla 3 aylıkları kıyaslıyoruz.
Aynen.
Karlarda %65, %70 düşüşler var. Borsanın birinci temeli nedir? Şirket kar edecek, temettü kazanacak, sana ödeme yapacak. Yani kar payı verecek.
Yatırımcı onu soruyor. Biz buna göre hisse aldık diyor. Tamam, doğru hisseyi almışım. Güzel de kar açıkladı ama ben niye para kazanamıyorum deyince ben o yatırımcıyı haklı buluyorum.
Haklı buluyor da işte bu yatırım sonuçta şöyle düşün. Bir ev aldığın zaman her gün fiyatına bakıyor musun?
Yok, bakmıyoruz.
Bir arsa aldığın zaman her gün fiyatına bakıyor musun? Yatırımsa bu şekilde olur. Ama her gün ben fiyatına bakayım, alayım, yukarıdan satayım, aşağıdan alayım diyorsan o zaman trader o yatırım değil.
O zaman ben trader'ım.
O başka bir şey. O borsada hani oynamak diyorlar ya işte o zaman borsada oynamaya doğru kayıyor. Bunu biraz daha bilinçli yaptığın zaman trader oluyorsun. Biraz daha bilinçsiz olarak yaptığın zaman arada istemeden yatırımcı oluyorsun.
İstemeden yatırımcı.
Çünkü elinde mal kalıyor. Yanlış kağıt eline yapışmış oluyor. Zarardayken Türk halkının en büyük özelliği de stop loss kavramını bir türlü daha bilemedikleri için.
Ahmet Hoca'nın dediği gibi bizim yatırımcılarda A tuşu var ama S tuşu yok der ya hep.
Evet. S tuşu yok.
<laughs>
Öyle olunca da zararına ben bilirim yani o çok uzun zamandır insanlarla tanışırız. Ben zararına hisse satmam. Böyle bir kavram vardır.
Evet.
O belki 1 liralık zararla kurtaracağınız, 1000 liralık bir zararla kurtaracağınız şey sonra bakıyorsunuz 30 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira portföyünüzün büyüklüğüne göre değişen zararlarla karşılaşmanız mümkün olabiliyor.
Kartopu etkisiyle.
Portföy kısmı hakikaten sonuçta portföy teorisi de okullarda okutulan ders var. Bununla ilgili sayfalarca finansal analizler, işte bir sürü yöntemler, her türlü enstrümanın değerlendirmesi farklı. Hangi enstrümanı fiyatlıyorsan hangi metodu kullanacağın farklı.
Evet.
Hisse senedi ise farklı, tahvil ise farklı, arsa ise farklı, evse farklı. Bunların hepsi bir uzmanlık alanı gerektiren şeyler. O nedenle yatırımcılar tabii finansal okur yazarlıklarını geliştirsinler bir yandan ama bir yandan da yatırım uzmanlarından da destek aslında. Ama bu destek alırken de körü körüne onların söylediklerini ya da dışarıda üçüncü bir şahıstan kahvede, şurada, burada, ayaküstü aile meclisi toplantılarında duyduğunuz hisselere de direkt böyle balıklama, bodoslama atlamayın.
Doğru.
En azından grafiği nereden nereye gelmiş, sektördeki şirketlerin, diğer alternatif şirketlerin piyasa değerlerine, bu şirketin piyasa değerine, hisse başına kazançlı ne kadar, ne kadar değil, borçlu ne, en basitinden temel kavramlar üzerinde rakamlara bakıp ondan sonra bir de grafiğe dönüp evet olumlu ya da olumsuz deyip alınabilir, gevşek, düşer, tepede mi yoksa böyle ok gibi giden Fiyatlar var. Ok gibi giden fiyatlar size ok gibi saplanacaktır. Onu unutmamak lazım. Çünkü onun ok gibi de düşüşü olacak.
Doğru, doğru.
Sizin burada asansöre nerede bindiğiniz önemli. Asansör yukarı çıkarken mi bindiniz, asansör aşağı doğru inerken mi bindiniz? Genelde siz asansöre üst katlarda binmeye başlarsınız. Devam eder. Siz para kazandığınızı zannetmeye başlarsınız. Ama o asansör bir anda halatı bir kopartır. Frenleri olmadan bir aşağı doğru iner. Siz kağıt üzerinde yapmış olduğunuz karları da bir anda siler. Ana paranızın da yarısını bir anda kaybedebilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim.
Çok doğru özetledin. Evet efendim, biz Koza Altın'ın şimdi teknik analiziyle devam edeceğiz ama öncesinde kısa bir aramız var. Aradan sonra buradayız.